Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gülcan gelinimizin, aslında kızımızın çeyizini sizlerle paylaşacağım. Yine maşallah, subhanallah, gerçekten her defasında bütün çeyizler beni şaşırtıyor. Bu çeyizde de yine yok yok. Rahime ablam maşallah her şeyi vermiş bakın. Şuradan başlayabiliriz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde dönelim. Başınızı döndürmeden. Şuradan başlayalım. Bakar mısınız kaç tane nevresim takım var artık bilmiyorum. Yani bir sürü var. Ondan sonra e, sofra beziler, bu ne diyorlardı? Masa, masa örtüleri mi? Bunlarda kaç tane var? Şöyle bir geçeyim. Bunlar da yine maşallah yok yok. Bakın bir takım orada, burada, burada. Sofra bezleri olsun. Allah'ım şunlara bakar mısınız? Çok tatlı bebekler için. Yine çok güzel. Bu herhalde bebek e, örtüsü ve yastığı çok tatlı. Şöyle geçelim. Yorganlara bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Gerçekten çok güzel bir emek var. Yapanın eline emeğine sağlık. Şuraya bakar mısınız? Şöyle biraz daha yakın yapayım ki ne kadar çok işçilik olduğunu görün. Şöyle. Şimdi biraz daha şöyle yastıklara bakalım. Aşağıda yine bir sürü yastık var. Burada yine nevresim takımı. Şöyle detay. Aa, bu ha, çerçeveymiş. Şurada çerçeve var. Burada çerçeve var. Anahtarlık. Ondan sonra termoslar. Bir de <laughs> rahatsızlığımdan dolayı nefes nefese de kalabilirim artık, kusura bakmayın. Bir tane şey e, pike değil, yatak örtüsü diyelim. Burada da yatak örtüsü. İki tane yatak örtüsü. Perdeler. Perdeler de çok güzel yine. Şöyle detaylı dediğim gibi çekmeye çalışacağım. Burada da kaç tane takım var acaba? <laughs> Bilmiyorum. Bir de şunlar biraz birbirine benziyor ama değil yani. Şuraya bakar mısınız? Artık siz hesaplayın kaç tane var. Burada da kahvaltılık takımı, pasta takımı, bıçak, çerezlik, yağdanlık, çerezlik, pizzamatik. Böyle devam ediyor. Şimdi şu yine aynı şekil çok hoşuma gitti. Bu da aynı. Fincanlara bakar mısınız? Kaç tane takım var? Bu ikisi aynı mı acaba? Şurada da var, burada da var. Tabak galiba. Şey, evet. Bardak, çay bardağı var. Karşıda da ben. Bir takım, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Maşallah, subhanallah. yedi takım. Değil mi? Yanlış saymadım. İki tane e, çay bardağı. Şeyler, fincanlarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane. Şu şunları da saymıyorum. Şunu bir de şunu saymıyorum. Aşağıda da yine Şöyle çay için çay bardakları, yine tepsiler, yine e, demlikler. Şurada da demlikler var. Aslında önümde de şey varmış. Onları da göstereceğim. Bakın şurada da demlikler var. Şurada çok tatlı bir tane tencere var. İnanılmaz güzel. Şurada da yine bir e, ne seti diyorlar? Tencere seti diyebiliriz. Burada bir tane var diyeyim ya da şurada da var. Şurada da var. Bunlar var. Artık kaşık çatal setleri. Yani aklınıza gelebilecek bütün mutfak züccaciye gibi her şey var maşallah. Bunlar da bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Oh, şöyle. Çok güzel bu. Şeyler var. Allah'ım küllük var. <laughs> Bizlerde küllük olmadığı için çok enteresan geldi. Bakın bunlar tepsiler yine. Şuraya gelelim. O saklama kapları, tahtalar, ekmek sepetleri. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Burada da yine e, servis takımları var. Burada var, çerezlikler var. Salata şeyleri var. Burada da bunlar havlu, e, danteller, bornoz takımı, havlu. Şöyle say, <laughs> saymaya kalksam nefesim yetmiyor zaten. Nefessiz kalıyorum. Şunlar çok güzel. Genelde ben bunları da çay içiyorum ya, çok hoşuma gidiyor. Şöyle hemen şunları da göstereyim. Patikler, havlular olmazsa olmazlarımızdan. Aşk adlıyım. <laughs> Yazıya yeni dikkat ettim. Burada da bakın baharatlıklar olsun yine. Çerezlikler, şekerlikler. O da çok tatlı. Böyle. Ee, smek, şeferler. Yani öyle. Allah'ım şunu. <laughs> Gırgır. Aa gırgır. Aa gırgır. Enteresan. Yani gırgır Rahime abla, yani gırgır da. <laughs> Başka şeyler var Gülcan. Özellikle annen onları bana gösterdi. Şurada onları göstereyim mi? <laughs> Buraya saklamış kimse görmesin diye. Allah'ım. İşte anneler çok şey yapmak istiyor ama genç kızlar da biraz bazı şeyleri yani görmek istemiyorlar. Bakar mısınız çerezine kadar vermiş, lokumu, şekeri, yani her şeyi vermiş. Deterjanları olsun. Kulak çöpü bile var yani, artık düşünün. Bakın burada devam ediyoruz. Airfry'lar falan. Şimdi şurada da bir tane ayna var. Yelek. Olmazsa olmaz. Şunlar var ya. Şunu diyorum ki elbiseme uyuyor. Çalsam. Şu var ya çok e, hoşuma gitti. Şu maviyle şu. Şunu görmek istiyorum ama oraya geçebilir miyim? Şimdi burada Hmm, elim yetişmiyor. Acayip hoşuma gitti. Bu var ya, bu çok değişik bir şey, kalın. Ona bakmam lazım. Yani o bir, ay, hepsi birbirinden güzel ya. Bakar mısın? İnanılmaz işçilik var ya gerçekten. Vallahi geçeceğim. Ya Allah, şuraya bakar mısın? Önüm dolu. Geçmeye çalışacağım. Bismillah. Wow. Ah. Şunlara bakın. Hepsi emek. Hepsi işçilik. Şuraya bakın. Uf. Acayip kalın ya bunlar. Benim gözüm şundaydı. Gene oraya yetişemeyeceğim. <laughs> Yine uzak. Şunu var ya, şunu çok merak ettim. Benim elbisem var. Ona çok benzettim. Aa, bu şey. Bu değişik. Çok değişik ya. Elbiseme bu kadar mı uyar ya? Görüyor musunuz? Ben bunu ilk defa görüyorum. Şöyle. Yazma ama değişik bir yazma. Ben bunu alayım böyle, kimse fark etmezlermiş. <laughs> Şaka yapıyorum ama şimdi bazen böyle şakalar yapıyorum, insanlar ciddiye alıyor. Şöyle hemen dönelim dönelim. Bakın burada da namazlıklar var. Gerçekten nefes nefese kaldım. <laughs> Namazlıklar var. Burada ne var? Heh, şu çöp kovası burada. Onun haricinde kovalar, halılar. Halılar kaç tane var? dört. üç yolluk. Burada da banyo havlu, şey havluları diyorum. Halıları. Onlarda yine üç tane banyo havlusu var. Yani burada da şurayı da geçeyim. Ben bu şeyi deneyeceğim tekrar. Şunu var ya, bakacağım. Allah, kendime şu an işkence ediyorum. Kamerayı da hiç kapatmadan devam ediyorum. Siz de zorluğumu görün dermiş. Burada da damat bohçası var. Damat ve kızımız. Bakın burada da damat bohçası gidecek. Onlar da burada hazır. Burada ayakkabısı, işte damatta ne gerekiyorsa damat bohçası için onlar hepsi burada. Ayakkabıları, saati, çantası, işte e, şunların adını sürekli unutuyorum. Ne düğmeleri? Gömlek düğmeleri. Burada da yine aynı şekil şeyler var. KitchenAid'ler var. Ondan sonra Dyson'lar var. İki tane ayrı ayrı. Ütüsü falandı filandı. Maşallah subhanallah. Geldik sonuna. Burada herhalde bohçalar var. Burayı tam Rahime abla anlatmamıştı. Ama burası da doludur kesin.
Bunlara da detaylı bakalım. Şimdi odada tek başına olunca daha detaylı bakıyorum. <laughs> Ay. Neyse. Şimdi hepsine baktık. Gerçekten her şey o kadar güzel ki. Ama her zaman söylediğimiz gibi eşyalar tabii ki gelip geçicidir. Rabbim her zaman mutluluğumuzu daim etsin. Huzurumuzu daim etsin. Çünkü kalıcı olan bir tek onlar oluyor. Yani evet, bunlar dünya işi, bunlar gelip geçici. Bunlar da önemli bir yerde ama en önemlisi huzur. Rabbim huzur versin inşallah. Mutluluk versin. Öyle. Bakıyorum tekrardan unuttuğum bir şeyden gözden kaçırdığım şeyler var mı? Aa, şuraların altında da bazı şeyler var. Orada da var. <clears throat> Böyle. Galiba videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Nefes nefese kalan biri ben. <laughs> Nefes nefese kaldım ya. Ay, gerçekten çok hastaymışım, onu anladım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi başörtüyü o kadar çok beğendim ki. <laughs> Dedim fotoğraf bir çekinim bari. Bakar mısın? Çok değişik geldi bana ya. Böyle bir de elbiseme uyuyor ya. Keşke benim olsa Gülcan, benim olsun. Yani dur, şuradan net gözüküyor mu bilmiyorum ama şuradan daha net gözüküyor mu? Şöyle. Nasıl emek var ya. Gerçekten inanılmaz. Çok güzel emekler var. Böyle. <laughs> Neredeyim ben? Şuradayım. Çıkarmak istemiyorum. Ki normalde de ben böyle şeyler, yani biliyorsunuz beni pek takmıyorum. Sadece bugüne kadar bir kere galiba bir kınada takmıştım. Bu da olabilir, yine ikinci olabilir. Ben bunu bir aklımda bulunsun, Gülcan'a sonra söylerim. Diyeyim Gülcan bir tane beğenmiştim. Fotoğrafı da var, videosu da var. Zorlanmadan direkt şey yapabilirim yani. Direkt e, isteyeyim bence. Alayım. Ne olacak sanki? Verir verir. Çaktırmadan yerine koyalım.